Bir üstattan okumadım, yol nedir, erkan nedir? İlmi zahir okumadım, kalpteki bürhan nedir? Ey beni yaratan hüdam, cümle bilgi sendedir. Aşk-ı Resul düştü kalbe, hem yangınlık tendedir. İşte geldim gidiyorum, neyleyim dünyayı ben? Eğer vakıf olduysan bu gizli esrara sen, eli yüzü pak varayım, ol Resulullah'a ben, ol ahım eflake çıkar, yanıyor kalp ile ten. Çağrılır alem ervahtan ol makamı görmeye. Gece gündüz say ederler, ol murada ermeye. Dilleri tevhid okuyor, el alışmış vermeye. Ya Muhammed, sana geldim, nur cemalin görmeye. Kendimi, sadrımı yakıp bir kapıya etme kul. Derdimin dermanı sende, ol derdime çare bul. Bu cihanı halk eyledin, hem de Habibi Resul. Dergahına yüz tutarım, deme bana asi kul. Sabah ol mahşer gününde ehli cennet çağrılır. Hakka yakın olmayanın yolu başka ayrılır. Kün feyekun hitabında yer gök ehli savrulur. Kurulur hakkın mizanı, bir gün ora buyrulur. Cevheri kalpte taşıyın, kalpteki cevhere bak. Her gün için her saatte kullara gelir hitap. Hüda Kur'an'da bildirdi, ahkamı 104 kitap. Eyyühel mücrim hitabı cümle kullara hitap. Hiçbir ümmet okumadı Kur'an gibi bir kitap. Hak Teâlâ ne buyurdu? Dinle Kur'an'da hitap. Allah'a kulluk yapana ne sırat var ne hesap. Sur münadi vurulunca cihana eder nida. Kullarına rahmet eyle, bari yaratan hüda. Mülk kimindir bildiniz mi? Ne mekan var ne sada.